Anısı biz olalım bu sokakların. Öpüşmediğimiz tek saçak altı, hiçbir otobüs durağı kalmasın. Biz yürüyelim, kent güzelleşsin. Gürültüsüz sözcükler bulalım, yeni sevinçlere benzeyen. Biz gelince bir yağmur başlar. Yüzün çizilir buğulanan camlara. Bir uzun karartma biter. Akasyalar köpürür birdenbire. Ve her avluda adınla anılan çiçekler sulanır akşamüstleri. Bir arkadaş evine uğrarız yolüstü. Bir fincan kahve içeriz. Isıtır bizi. Başını sessizce omzuma koyarsın. Gül reyhan olur soluğun. Biz kalırız. Kuşlar dönüp gelir. Her balkonda bir menekşe sesi. Belki yeniden güzelleştiririz adları değiştirilen parkları, perdeleri hiç açılmayan evlerde ışıklar yanar, çocuk sesleri duyulur, tanıdık sevinçlerle dolar yeniden kendi sesini kemiren alanlar. Anısı biz olalım bu sokakların ve hiç durmadan yağmur yağsın. Biz gürültüsüz sözcükler bulalım, sarmaşıklar fısıldaşsın yine. Gidersek, gidersek birlikte gideriz. Yeni sevinçler buluruz. Hüzne benzeyen yeni sevinçler buluruz. Hüzne benzeyen.